Gel bakalım gel.
Hayırdır memur, sıkıntı ne?
Kapat lan şu şarkıyı. Oğlum niye hızlı araba kullanıyorsun lan? Ya çoluk çocuk geçse ezsen.
Memur benim babam var ya, Türkiye'nin en zengin iş adamlarından, haberin olsun.
Kim lan senin baban?
Seni görevinden aldırabilirim ha. Polis olduğun adam mı sanıyorsun kendini?
Bir gün polislere işin düşerse o zaman ben seni görürüm. Devam et lan.
İşte böyle ol memur. Abi bu semtte böyle kimse yok ya. Nereye geldim oğlum ben?
Gel lan, şu adam zengin duruyor, parasını alalım. Tamam gel. Lan züppe, çıkart lan paraları.
Siz benim babamın kim olduğunu biliyor musunuz lan?
Bana ne lan senin babandan?
Ne oluyor lan burada?
Aa polis abi.
Oğlum çocuğun parasını niye alıyorsunuz lan? Gel buraya gel gel. Geçin lan.
Sen olmasan var ya şu an buradakiler beni bıçaklayacaktı.
Bak bu Fethi Sekin sırf siz rahat yaşayın diye adam şehit oldu. Biz Türk polisiyiz. Saygı duyacaksın, tamam mı? Biz de seni koruyacağız. Hadi bakayım.